Bize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir ya da yeni bir oyun yükleme tarzı bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu oyun yüklemede yani mta nasıl yüklenir mesela bunun gibi mta San Andreas. Siz tabi tam ekranı görüyorsunuz falan, niye gösteriyorum onu da bilmiyorum. <coughs> Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir sıkıntı oldu, kusura bakmayın. Birazcık hastayım bugün. Bugün de zaten okula gitmeyeceğim. Bir video çekemedim. Neyse uzatmayalım arkadaşlar. Mta San Andreas bir yani GTA San Andreas'ın multiplayer olanı zaten bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler varsa yorumda küfür etmeyin. Çünkü bazıları yazabilir, biz bunu niye çekiyorsun. Arkadaşlar bu ilk önce GTA San Andreas'ı indirmemiz lazım. GTA San Andreas'ın linkini ben aslında vereceğim. Bakın arkadaşlar, ya da benim kandırdığımı düşünüyorsanız, yani direkt siz indirmek istiyorsanız aslında ismini de vereceğim. Direkt bunu yazıp indirebilirsiniz. Biz bir bakalım. Pardon, buradan değil. Buradan değil. Bir dakika, deneme dosyası nerede? Evet arkadaşlar, buradan su arkadaşlar ismi bu. Ben bunu açıklamada atalım. Atacağım zaten. Neyse bu ismi hemen kopyaladım arkadaşlar. İnternet birazcık yavaş. Bunu arkadaşlar yazıyoruz. Ben size linkini vereyim ya da vermem, sizi bu zaten açıklamada bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi GTA San Andreas Divine 5 arkadaşlar, dosya.co sonunda Divine 5 olan. Sonunda Divine 5 yoksa indirmeyin. Mesela sudan da indirebilirsiniz. Sudan da sudan da. <coughs> Ben size bunun linkini atacağım. Divine 5 bunu indire tıklayıp buradan ya da get arkadaşlar Divine 5 olmasa gerek yok ya da bundan da indirebilirsiniz, fark etmez. Ama arkadaşlar sakın dosya indire basmayın. Yine bilmeyenler için söylüyorum. Aslında dosya indire başlayacaksınız 3 saniye sonra. Bu arkadaşlar virüs oluyor galiba, bilmiyorum. Dosyayı indir var. Zaten burada gösteriyor aslında inin diye. Neyse. Tamam arkadaşlar, indirdik diyelim. Sonra buraya mta yazın direkt. Mtasa.com. Buna giriyoruz.
Buradan arkadaşlar Download'a basıyoruz. Download'a bastıktan sonra zaten yapıyorsunuz arkadaşlar kurulumu. Zaten kurulum kolaydır. Arkadaşlar mesela GTA San Andreas'ı indirdiniz. Hatta ben yine bir kurayım ya. Evet. Benimki su Türkçe'ye çevirdiği için 2 saat <coughs> bir şey yapamıyorum. Hem bir download etsin. <coughs> Zaten arkadaşlar bayağı bir kısa sürüyor. 2 MB falan. 2,5 MB. Yani arkadaşlar çok çok fazla yer kaplamıyor. Ben bazen susuyorum. Kusura bakmayın. Hasta olduğum için. Arkadaşlar aslında ben böyle çok susmam ama <coughs> nefes almam gerektiği zaman hastayken <coughs> nefes almam gerekiyor biraz daha. Biraz daha hızlı alıyorum çünkü. Bu yüzden pek fazla konuşamıyorum. Arkadaşlar ben sesimi arttırıyorum, sesim kötü geliyorsa zaten. Şimdi İyisini arkadaşlar ben indikten sonra geri döneyim. Evet arkadaşlar açtım direkt. 1.5.2 kurulumu diyor ama siz indirdiğiniz zaman 1.5.3 gelecek çünkü yeni sürümü. Arkadaşlar benim 2 saatte bir indiremedi. O yüzden ben eski sürümüyle yapacağım. Tabi eski sürümünü kullanıyorum ben normalde. Ama siz 5.2, 5.3, 5.6 <coughs> kullanabilirsiniz. <coughs> Buradan kısa kabul ediyorum. Ve kabul ettikten sonra böyle donuyor, sonra tekrar ileri deyin. İleri deyin tekrar. Arkadaşlar düzelecek. Sağ istemci ve sunucu diyorum ben. Özel. Mesela arkadaşlar ben seri kaydedeceğim. Bekleyin. Ben bir dosyaya kaydedeyim onu. Nerede o? Arkadaşlar ben bir bulup ve geri döneyim hemen. Evet arkadaşlar hemen bir açtım. Arkadaşlar ben Bandicam yerine kaydedeceğim zaten. Bandicam'i kullanmıyorum zaten. İleri diyoruz. Buradan göz at deyip arkadaşlar GTA San Andreas'ı nereye indirdirseniz oradan su dosyanın üzerine bir kere tıklayıp tamam diyorsunuz arkadaşlar ve kur diyorsunuz. Kur dedikten sonra kuruyor arkadaşlar. Ben kurmayacağım, benim megabaytımdan yemesin.
Arkadaşlar GTA San Andreas'ı indirmeniz 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat, 5 saat, bir gün, 2 gün sizin internetinize göre bağlanabilir. Bence akşamleyin açık tutun. Sabaha kadar zaten yüklenmiş olur. Ya da siz sabahtan tutun. Siz o tabii sabahçıysanız ya da akşamcıysanız ona göre yapın ayarlamanızı. Neyse arkadaşlar, ben buradan arkadaşlar ben ekledim zaten. Ana sayfasından Facebook'una falan, Twitter'ına falan gidebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadarlık. Görüşmek üzere. Bay bay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.